Sevgililer Günü'ne az kaldı. Herkes hediye telaşında. En çok da erkekler Sevgililer Günü'nü evlenme teklifiyle taçlandıracak olanlar ya da bu özel günde tek taş yüzük hediye etmek isteyenler, sıradaki haber sizin için.
En çok tercih edilen Sevgililer Günü'ndeki yüzük, parmağımda görmüş olduğunuz kalpler tırnakları ile bezenmiş bir tek taş. Fiyatı iki bin beş yüz T L'den bin iki yüz elli T L'ye kadar düştü.
Sevgililer Günü yaklaştı. Herkes sevdiğime ne alsam derdinde. Kadınların hayalindeki hediye göz alıcı mücevherler.
Bütçe uygun olup da aldığımız zaman mutlu oluyoruz. Eşimiz Sevgililer Günü hediyesi olarak düşündü.
Tercihiniz hangisi olacak?
Aa, ikisini de düşünüyoruz, bakalım. <laughs>
Şuraya baktım. Çok şaşırdım yani, çok büyük indirim. Ee, almak isterim.
Özellikle şu son dönemlerde, e, böyle fiyonklu, kenarlarında da nazar boncuğu olan bileklikler biraz daha tercih ediliyor şu anda. Bu bilekliğimiz de tamamen pırlanta. Hatta kenarında küçük bir nazarı da var. E, bilekliğin etiket fiyatı şu anda bin beş yüz T L'den yaklaşık altı yüz doksan yedi T L'ye düşüyor.
Sevgililer Günü için en özel sürprizi hazırlayanlar, o güne bir evlilik teklifini planlayanlar için tek taşlar göz alıcı, hem de yarı fiyatına.
sıfır nokta elli karat, yani bu taşın daha bir özelliğini söyleyeyim. Yarım karata denk geliyor şu anda. Evet, beyler Sevgililer Günü'ne evlenme teklifi etmek için de bu taşı tercih ediyorlar açıkçası. Bu tek taşımız da şu an beş bin altı yüz T L'den iki bin üç yüz elli T L'ye düşüyor. Bu görmüş olduğunuzda daha farklı, daha klasik bir tek taş. Bu da sıfır nokta on beş karat, haş kalır. Gene güzel bir tek taş. Bu tek taşımız da bizim bin üç yüz elli T L'den sekiz yüz on T L'ye düşüyor.
Elmaslar, zümrütler, yakutlar. Tabii oldu mu en gösterişlisi olsun diyenler de var. Bugünlerde en pahalı mücevheri en ucuza almak için kara kara düşünen erkeklere bu öneri.
Boynumda görmüş olduğunuz gerdanlık da sıfır nokta yirmi üç karatlık, e, büyük parçalara gerçekten çok iyi bir, e, gerdanlık. Bu görmüş olduğunuz gerdanlık da yüz iki bin T L'den elli iki bin T L'ye düşüyor şu anda.
Tabii yine de siz bilirsiniz ama bence içten bir seni seviyorum demek tüm hediyelere bedeldir. Gerisi teferruat.